Beni yalnız bırakın demedim mi?
Ne oldu birden? Hani artık orada kalacaktın?
Paşamız ihtiyaç duymadı.
Bırak şimdi bunu. Ne yaptığını biliyorum.
Sultanım, ben...
Sakın inkar etme. Sen aldın değil mi?
Neyi?
Defteri diyorum. Sen aldın. Nereye sakladın? Ver çabuk onu bana.
Benim haberim yok. Kayıp mı oldu defter?
O defteri geri istiyorum. Bul ve getir. Aksi takdirde bu mevzuyu İbrahim Paşa ile konuşacağım.
Paşa Hazretleri.
Haremde vaziyetler nasıl Sümbül?
Kuş uçurmuyoruz, kuş. Gelen giden herkesi müşahede altına aldık. Şehzadelerimizin de dairelerinden çıkmalarına müsaade etmedim. Yoksa maazallah.
Âlâ, âlâ.
Paşam, Valide Sultanımızın ve Hatice Sultanımızın durumunu merak ediyoruz.
İyi haberlerini aldım lakin bir müddet daha orada kalacaklar.
Maşallah. Paşa Hazretleri, Nigar Kalfa'yı buraya yollamışsınız.
Evet. Bir sakıncası mı var?
Tövbe. Durumu malum. Nigar Kalfa artık hünkârımızın haremi değil. Burada kalması uygun olmaz. Siz de istemiyorsunuz zaten. İşte ben de ne yapacağımı şaşırdım.
Usuller neyi gerektiriyorsa onu yaparsın Sümbül Ağa.
Paşam uygun görürseniz Daye Hatun'un gelmesini bekliyorum. İşte o vakit gereken yapılır.
Hatice'm, ne oldu?
Sultanım.
Gel kızım. Otur şöyle.
Yemekler hazırlandı sultanım. Nerede yemek istersiniz?
Gidelim buradan validem. Sarayıma dönmek istiyorum.
Bir süre daha burada kalmamızda fayda var.
İbrahim'i görmek istiyorum. Benim ona ihtiyacım var. Ne olur validem. Beni yuvama götürün.
Paşam, bir maruzatım olacak.
Kızılcık şurubu getirdim sana. Teskin eder, huzur verir.
Canım hiçbir şey istemiyor.
Ne olmuş benim ahu gözlü nigar kalfama? Kim üzdü seni? Söyle bana, hemen alayım canını.
Benim canımı al daha iyi. Anca o vakit huzur bulurum.
Allah muhafaza. Hiç kıyar mıyım sana? Tırnağına taş değse benim canım yanar. Hadi iç şunu. İç.
Nigar Kalfa, sen yatıyor musun hala?
Git başımdan.
Bu ne hal? Gören de aşk acısı çekiyorsun sanır. Kalk hadi kalk kalk kalk. Hatunlar ortalığı ayağa kaldırdı. Boş duracağına git başlarında dur. Hey!
Sümbül Ağa, beni yalnız bırak.
Bana bak. Sen kim oluyorsun da benimle böyle konuşuyorsun? Kalk diyorsam kalkacaksın. Kalk!
Sen harem ağasıysan ben de hünkâr kalfasıyım. Git işini başkasına buyur.
Ay, ne hünkâr kalfası. O eskidendi. Sen bir sığıntısın artık. Bana bak. Kafamı bozma. Tillahi acımam, kapının önüne koyarım seni. İyice zıvanadan çıktınız. Bu ne yahu? Biri hatun kaçırır, öbürü bütün gün odasından çıkmaz. Sizinle mi uğraşacağım ben?
Uğraşma o zaman. Git.
Git! Estağfurullahel azim. Paşa Hazretleri.
Hünkârımız mı geldi?
Yok paşam. Benim bir maruzatım var.
Olmasa şaşardım zaten. Söyle.
Paşam, Nigar Kalfa.
Ne oldu gene?
Ben iyilik olsun diye tutuyorum sarayda. Lakin o haddini aştı iyice. Bütün gün odasına kapanmış ağlıyor. Bir derdin varsa söyle diyoruz. Yok. Afrası tafrası canıma tak etti. Baş edilmiyor. Haremde kaydı kuydu yok zaten. Göndersem başım ağrımaz.
Madem öyle gönder gitsin.
Göndereyim mi?
Valide sultanımızı beklemene gerek yok Sümbül Ağa. Bir an evvel yolla gitsin. Uygun bir kısmet bulun, bağlayın başını. Kimseye müsamaha yok. Aksi halde nasıl sağlanır haremin düzeni?
Ha paşam yok. Müsaadenizle.
Hey Allah'ım, ne geliyorsun ikide bir?
İbrahim Paşa'mızın emri üzerine geldim.
Beni mi çağırdı?
Durumun malum. İbrahim Paşa'mızla konuştum. Senin eski saraya gönderilmeni istedi.
Ne demek bu?
Tez vakitte münasip biriyle evlendirileceksin demek bu. Dursana yahu. Çekil. Bir siz eksiksiniz. Dursana. Çekil. Nigar Kalfa nereye gidiyorsun?
Sultanım, yoruldunuz, istirahat etmeniz lazım.
İyiyim ben. Saraya dönebilirsiniz.
Validem Paşa Hazretleri gelene kadar burada beklememi buyurdular.
Hünkârımız geldiğinde saraya gittiğimi söyleyin.
Paşa Hazretleri, beni yollamayın. Ne olur. Beni sarayınızda istemediğinizi biliyorum. Lakin burada kalmama izin verin. Her şeye razıyım. Bunu yapmayın. Beni evlendirmeyin. Ne olur.
Nereye koydun bu defteri?
Ne yapıyorsun sen burada?
Çekil.
Ecelini mi susadın ha? Benim odamda işin ne ha? Öldüreceğim seni. Öldüreceğim seni! Öldüreceğim!
Ya Kalfa ne yapıyorsun?
Çekil bırak! Öldüreceğim bunu ben! Bırak! Öldüreceğim! Bırak! Öldüreceğim! Bırak! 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 Bırak!
Çabuk git buradan, çabuk defol!
Bırak! Ya bırak!
Bırak!
Bırak! Bırak!
Ne yapıyorsun sen?
Gönderecekler beni. Saraydan atıyorlar.
İbrahim.
Sultanım, geldiniz. Siz yokken bu saray çok boş, eksik, yalnız.
Daha fazla uzak kalamadım senden. Senin varlığın beni ayakta tutuyor. Sen olmadan bu acıya katlanmam mümkün değil İbrahim. Nigar Kalfa nerede? Göremedim.
Siz gidince gerek kalmadı. Topkapı'ya yolladım.
İyi.
Sultanım iyi misiniz?
Ağlıyor yine. Sen duymuyor musun? Mehmet'in sesi gitmiyor kulağımdan. Beni çağırıyor sanki.
Sultan, oğlumuz meleklerle gökyüzüne yükseldi. Rabbimiz yanına aldı onu. Orada saadet ve huzur içinde.
Ya biz İbrahim? Biz ne olacağız?
Aşkımız bizim tek sığınağımız. O bizi korur.
Bana söylediklerini hatırlıyor musun?
Sultanım, ben aşka teslim oldum. Aşka inandım. Tıpkı Rabbime inandığım gibi. Sonsuz bir sadakatle size ve aileme ait bir kulum ben. Eğer bana inanırsanız, benim gibi hamd ederseniz, saadetiniz sonsuz olacaktır. İnanıyor musunuz bana?
İnanıyorum.
Elbette.
Sarıl bana İbrahim. Sakın bırakma beni. Bir tek sana. Aşkımıza inanıyorum artık. Onu da kaybedersem ne yaparım?
Bir sıkıntın var senin belli. Konuş, dök içindekileri. Derdini söylemeyen derman bulamazmış.
Diyeceğim bir şey yok.
Seni severim bilirsin. Yardım etmek istiyorum. Ama böyle susarsan seni koruyamam.
Sen üzülme Daye Hatun. Ben başımın çaresine bakarım elbet.
Sen bilirsin. Yarın seni eski saraya yollayacak Sümbül. Bir müddet orada hizmet edeceksin. Münasip bir koca bulununca da evlendirileceksin.
Hiç olmazsa evlenene kadar burada kalsaydım. Ne olur.
Sultanım, hoş geldiniz.
Nigar kalfam. İyi oldu seni gördüm. Şimdiye kadar olan hizmetlerinden dolayı teşekkür ederim. Malum, aylardır yanımda kaldın. Sarayımı çekip çevirdin.
Benim vazifem sultanım.
Olan biten her şeyi unutmak istiyorum. Sen de unut. Bu seninmiş galiba.
Evet.
Odamda düşürmüşsün.
Ortalığı toplarken düşmüş herhalde. Ben de nerede diye soruyordum. Sağ olun.
Validem dairesinde mi?
Dairesinde sultanım.